Mı yoksa benim mi bilincim yerinde değil?
Kızmıştır. Kızmıştır tabii ama yani bu kadar abartılacak bir şey değil.
Bence tahrip gücünü fazlalaştırmak için merdane almaya gitti.
Anne ben gidiyorum.
Oğlum saçmalama, otur işte ye yemeğini, yok bir şey. Kaza bu, olmuş.
Ya Emine abla haklı. Babam bana çok kızdı. Kesin içeride merdane arıyordur.
Yanılıyorsun. Baban hakkında yanılıyorsun oğlum. Haluk. Hadi canım gel.
Geliyorum.
Yok yok. Haluk Bey kesinlikle ve kesinlikle uzaylılar kaçırdı. Onun yerine klonladıkları başka birini koydular.
Haluk'cum. Bak Emre diyor ki babam bana çok kızdı. Kesin beni dövecek diyor.
Aa, oğlum olur mu öyle şey? Aa, bak üzüldüm biliyor musun? Böyle düşünmene üzüldüm yani. Ben öyle şeyler düşünürüm. Gel buraya, gel bir sarıl bana. Oğlum benim. Kafam, kafam, kafam.
Haluk.
Pardon, pardon. Oğlum, canım benim, canım. Pardon, pardon, pardon. Geç, geç otur.
Gördün mü paşacığım? Baban seni çok seviyor.
Ya o kadar seviyorum ki böyle seni ufak edip böyle içime sokasım geliyor ya. O kadar seviyorum ya. Böyle bir bak tüylere diken diken oldu. Karabiber almayı unuttum gene.
Şükrü ben hazırım, hadi gidelim. Yalnız babama ne diyeceğiz?
Her zamanki gibi baba diyeceğiz.
Hayır Şükrü, onu demiyorum. Yani işe girdiğimi öğrenirse ne diyeceğiz?
Öğrenemez o. Gece gündüz çalışıyor. Evde oturduğu mu var?
Oo, bakarım artık beni kapıda karşılarsınız.
Aa, babam.
Aferin şaşkın kızım. 40 yıllık babanı tanımaz mısın da şaşırırsın?
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Siz nereye gidersiniz bile?
Baba açıklayabiliriz.
Bir dakika Hatice, telaşlanma. Düğüne gitmek suç değil ya.
Ne düğünü?
Ne düğünü olacak baba? Yakup'un akrabasının düğünü.
Beni niye çağırmadılar?
Senin görev başında eğlenmediğini bildiğimiz için çağırmadık.
Neyse, siz gidin canım. Gidin, eğlenin, gençsiniz. Dökün kurtlarınızı hadi. Hadi bakalım.
Evet, gidelim Hatice. Şöyle karşılıklı bir göbek atalım.
İyi de düğüne gitmiyoruz ki Şükrü. Gönül Hanım'ın karşısında oynarsak ne der sonra?
Yürü Hatice, yürü. Çok konuşma.
Hüseyin, ne olmuş bilmiyorum ama Haluk Bey var ya bildiğim bir sabır taşı olmuş. Yani havuç var ya neler dedi babasına neler. Ama Haluk Bey yine de ona sarıldı, bağrına bastı. Bak ben ne diyor? Gel şu gözlüğü kırdığını söyleyelim biz de. Haluk Bey'in şefkatli kollarına sen de sığın ha.
Yemezler Emine. Sanki ben Haluk abiyi tanımıyorum. He, oraya geleceğim beni kündeye getireceksin değil mi? Gelmiyorum kızım.
Ne oldu si?
Emine aklı sıra beni yiyor oğlum. Haluk abiye gidip gözlüğü kırdığımı itiraf edecekmişim.
İpsiz bungee jumping yapsan daha iyi vallahi.
Ya benim canımı sıkma, benim canımı sıkma Yakup. Çay yap. 2 saatten beri duruyor burada.
Üf, İşte Meltem Hanım aynen böyle oldu. Şimdi nasıl diyeceğiz Haluk Bey'e bilmiyorum vallahi.
Fena olmuş ama bulacağız bir çare artık.
Sinirden patlamak üzereyim. Nerede o araba katili?
Haluk'cum önce bir kere sakin. Ablasının odasında arkadaşlarıyla chat yapıyor. Bak azıcık sevgi gösterdin. Çocuk ne kadar uzun zaman kaldı bu evde. Ne kadar zamandır böyle zaman geçirmiyordu bu evde.
Ya kalmasın zaten, gitsin. Gözüm onu görmek istemiyor şimdi. Allah Allah. Arabaların ikisini de çarpışan arabaya çevirdi.
Haluk'cum, çocuklarımız senin sadece bağıran çağıran bir adam değil de aynı zamanda onları böyle sevgiyle bağrına basan bir baba olduğunu görürlerse duygularını daha rahat ifade ederler.
Ha yani onlar duygularını rahat ifade etsin diye ben etmeyecek miyim?
Sen de edeceksin. Ama en azından çocukların yanında birazcık kontrollü davran. Sonra onlar yokken sen yine köpür. Oğlumuzun ilişkileri için lütfen sen de kendi ilişkilerine biraz dikkat et. Yoksa yine o kızlara açılamayacak, içine kapanık olacak bak.
Vay be. Vay vay vay.
Yani ben yeterince sevgi göstermiyorum diye onlar içine kapanacak, duygularını gösteremeyecek ha? Burada sevgi kelebeği oldum, sevgi böcüğü oldum. Daha ne yapayım?
Tamam Haluk ya, bir şey anlatıyorum. Sen her şeye tepki göster zaten.
Daha ne yapayım ya?
Tamam, tamam Haluk, tamam.
Allah Allah! Emine!
Efendim Haluk Bey.
Ne oldu buna?
Ben de size söyleyecektim. Bizim beygir mühendisi istemeden kırdı onu.
Öyle mi? Çağır buraya gelsin.
Ben de söyledim ama gelmiyor.
Ha gelmiyor. O zaman ben çağırayım. Sinirimi çıkaracak yer buldum.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Müsteşar Kemal Bey.
Oo, Kemal Bey. <laughs> Nasılsın, nasıl oldunuz?
Gördüğün gibi.
Helal olsun vallahi.
Vallahi sizin dükkanda çok güzel olmuş yani.
Sağ olun Kemal Bey. 2 gün açılışımız var gari.
Aa, güzel.
Kemal Bey, senden bir şey rica edebilir miyim?
Ah, ne demek, estağfurullah Menderesciğim. Elimden gelen bir şeyse seve seve yaparım.
Gelme mi canım? <laughs> Ayşem'e açılışımız var ya, kordeleyi sen kessen diyorum.
Şerefle.
Devlet erkanından tanıdığım en muteber kişi sensin.
Teşekkür ederim. Sana şunu söyleyeyim, elim uğurludur.
Çok teşekkür ederiz Kemal Bey.
Milletvekili seçildiğim zaman tabii birçok açılış yapacağım. Bu da benim için bir tecrübe olur.
Biz de seninle gurur duyarız.
Sağ ol canım.
Aslan Kemal.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Necla teyze.
Öpeyim.
Sağ ol. Geçin oturun, çekinmeyin. Ben Gönül'ü çağırıp geleyim.
Ay Şükrü, ev çok güzelmiş. Bizim de böyle bir evimiz olsun.
Merak etme Hatice. Bu ev artık senin sayılır.
Hoş geldiniz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk Gönül Hanım.
Rahatsız olmayın.
Hoş bulduk.
Kendi evinizde gibi rahat edin.
Ben sana dememiş miydim Hatice?
Evet.
Hatice çocuklarla da çok iyidir. Beton, Ömercik gibi her istediği şakayı yapabilir.
Aa, olur mu öyle şey oğlum?
Emine konuyu anlattı sanırım.
Evet Gönül Hanım anlattı.
Eski yardımcım hamile olduğu için bir ay önce işten ayrıldı. Ben her gün işteyim zaten. Anneme de ev işlerinde yardım edecek biri lazım.
Merak etmeyin Gönül Hanım. Ev işleri bizim işimiz.
Tecrüben var mı kızım?
Olmaz mı? Tam 15 yaşından beri evin temizliğini ben yapıyorum. Annemi hiç bırakmam.
Sen sus Hatice. Menajerin olarak ben konuşurum. Sonra söylediğin her söz aleyhinde delil olarak kullanılabilir.
Kazayla oldu Haluk abi.
Ya kazayla olmuş işte Haluk.
Bir kere Hüseyin duygularını rahatça ifade edebilen biri. Ona karşı sevgi kelebeği olmama gerek yok. Hüseyin, gözüne taktığın bir şeyi nasıl kırdığını çok merak ediyorum. Ne yaptın? Televizyonda sana karşı gelen adama kafa mı atmaya kalktın ha? Ne yaptın yani?
Şey yani Haluk abi.
La oğlum ben sana ne yapayım ya? Yani bu televizyona, bu gözlüklere kaç para verdim biliyor musun lan sen? Ha? Kaç para verdim lan buna?
Hoş geldin Hüseyin abi, hayrola?
Ya Hüseyin abin de bize uğramış. Bilirsin onu ne kadar sevdiğimi, o yüzden böyle sarılıyordum ona. Ne haber Hüseyin ya?
Kızmadın mı bana Haluk abi?
Kızar mıyım sana be? Seni ne kadar sevdiğimi bilmez misin? Ha?
Emine söylemişti de inanmamıştım Haluk abi.
<laughs> Ne söylemişti? Gözlüğümü kırdığın için seni lime lime edeceğim mi söyledi ha?
Hayır, hayır, hayır öyle demedi. Ne kadar sabırlı biri olduğunu söyledi Haluk abi.
Ya Meltem Hanım ne oluyor öyle? Neden Haluk Bey Doktor Jekyll and Mr. Hyde'in gibi çift karakterli davranıyor? Yok bir şey mi? Dur.
Bak nasıl becerdin söyle, söz veriyorum bırakacağım. Nasıl becerdin? Vay Hüseyincim, canım benim ya.
Ya ne oluyor Haluk abi, söyle de bileyim ya.
Ya seni ne kadar sevdiğimi bilirsin be Hüseyin. Niye daha sık gelmiyorsun? Bak daha sık gelmelisin. Böyle bir Haluk abim ne yapıyor bir uğrasam demelisin. Anlıyor